Aynen hadi.
Evet arkadaşlar şimdi buz pistine gireceğiz birazdan. 10 dakikamız var. Burada Melek var.
Evet Elif kaç kere düşersin?
Ben 3 kere düşerim yani geçen 3 kere düştüm sen.
Ee, ben iki kere falan düşerim. Daha da düşmem.
Kanka ben geçen sadece bir kere düştüm.
Elif üç kere düşüyorsa ben bir kere tek düşerim.
Oha bunu ben niye bir kere
Kanka.
Ben çünkü daha dikkat ederim.
Tamam Şevval sen kaç? Aynen kanka o dikkat etmek doğru
Kaç kere düşersin?
Full kenarda olduğum için bir kere
ben gördüm.
Şevval.
düştüm sadece.
Sen korkuyorum ya. İki kere. Tamam gel.
Bir kere düştüm sadece o kadar.
Bu sefer kaç kere düşersin?
Kanka iki üç kere düşerim.
Feyza kaç kere düşersin?
Sıçtık ya çok zor.
Belki.
Ben Üç kere falan düşerim. Ben 5 düşerim.
Feyza az önce öğrendi. Irmak sen?
Feyza bir yapma duruşu yapar mısın canım?
Kanka şu.
Ya insanlar bakıyor.
Şu.
Niyazi'nin hareketini yapsan yeter.
Niyazi oturuşu yapıyor. Kanka Niyazi'nin hareketini benden güzel kimse yapamaz.
Niyazi. Hayır hayır.
Elif.
Ay Rabia.
Yap kanka.
Ne yapıyor ben anlamadım. Ne o yani? Niyazi'nin hareketi. Böyle mi oturuyor?
Hayır kanka öyle değil. Şöyle yap.
Abi onun videosu var ya bende.
Bir kere şöyle yap.
Biz geçen gün benim galerime bakarken Elif'le
Şöyle yaptı.
Evet böyle
Böyle yaptı.
video çekiyorlar tamam mı?
yap.
Kanka mal mısın böyle insanlar?
Çocuk dedim Niyazi oturuşu yaptı dedim. Elif de videoyu
Kanka kimse birbirini ittirmesin ha. Birlikte girelim mi?
Ay oha iki.
Arkadaşlar.
Bekleyin severecek çok korkuyorum.
Değişmiş kanka bunların ikisi. Biri değişmemiş de.
Arkadaşlar şimdi giyineceğiz. Kocam verdi bunu.
Ay kanka kocan nereden buldu bunu?
Kocam verdi. Kocam ver benim dediğim yeri kısmı koy bak.
Hadi ayakkabı alacağım.
Duydun mu Elif?
Ne yapayım? Oraya, oraya mı koyayım?
Evet hadi.
41 numarası var.
Aynen aynen.
Tamam bak oraya.
Karar. TCK'nın 47. maddesi gereğince bir ömür kalbimde hükümlüsün.
Kanka bak Elif'in kolundan tutmuşlar. Kanka Elif'in kolundan tutmuşlar. Bizim telefon. Elif ama gel görmesinler.
Abla yeter çok çekti.
Yapsana.
Nasıldı?
Arkadaşlar e, dört kere düştüm, üç demiştim. Ben hiç düşmedim bu arada.
Hiç düşmedik arkadaşlar. Kanka kaç kere düştün?
Ee, üç.
Tamam. Ben hiç düşmemişim.
Kanka ben...
Kaç kere düştün kanka?
Kanka ben bir kere düştüm o da Feyza yüzünden bizim <laughs> benim bu arada şalımdı. Ya Bana dedi ki kanka el ele tutuşalım dedi.
Ha.
Ama dedi ha ben dedim. Ama dedi düşeceğimiz zaman birbirimizin elini bırakalım. Kanka bu kalkmak için benden destek aldı. Ben de düştüm.
Kanka kalkmak için destek önce ikiniz de düşüyorsunuz aynen.
Dizim çok acıdı.
Kanka kaç kere düştün? Ben de
Hiç hiç düşmedim çünkü hiç ortaya geçemedim. Çok korktum.
ben de sıfır düştüm.
Çok korkunçtu ama iki kere bir yerimi kırma tehlikesi atlattım.
Beni çek.
Benim kol gidiyordu döndü böyle.
Arkadaşlar ben de ki bana öğretir misin? Ondan sonra beni tutar. Umarım videolar çıkmıştır. Abla çektim bilmiyorum ama güzel de kollarım çok ağrıyor yine. Şu kolum ağrıyor. Senin ağrıyor mu kanka?
Yok.
Oğlum ben tutuluyorum şu an.
Kanka elim acıyor elim.
Arkadaşlar ezikler. Fatma burada. Ay şey Irmak burada. Kanka sen ne düşünüyorsun?
Ee, hoca bana kızmasaydı gayet güzeldi.
Kanka ben Feyza farklı bir şekilde kızdı sana.
Elif düştü geldi. Hoca bana dedi ki sen dedi Elif'i Kanka Elif'i ben mi düşürdüm?
Çünkü
Hayır kanka o zannetti ki ben seni kaldırmaya çalışıyorum o yüzden.
Çek götümü de çek. Çek bebek tenimi çek. Dostum düşmanım görsün çek. Oradan çek, buradan çek. Kralı çek, kraliçeyi çek.
Evet arkadaşlar ben Rabia. Bu benim buz patenindeki sonraki halim.
Ben kapanışı yap kanka.
Ben bir kere düştüm. O da bu kızıl şeytan yüzünden.
Sonraki halim ne amına? Devam et.
Arkadaşlar hayır ar-
Irmak sen kaç kere düştün?
Ben 3 dedim 4 kere düştüm çünkü ben ortaya geçtim ve bu benim ikinci deneyimim.
Ben.
Al.
Ben arkadaşlar 5 dedim ama 3 kere düştüm ve arkamın hali.
Çek.
Çek.
Götü çek. Of.
Ve ben hani dedim ki üç kere düşerim, bir kere düşerim, bir kere düştüm. Evet Elif sen kaç kere düştün?
Ben hiç düşmedim. Bana bir tane çocuk geldi. Hatta arkadaşlarım ki beni tuttu. Gördün mü?
Elif düşmedi ama Elif böyle oldu. Ee, Fatma sen kaç kere düştün?
Bir dakika siz Ahmet Hoca ile konuş.
Kanka canım çok acıdı.
Kanka ben yapmadım. Ahmet Hoca ile konuş.
Bu arada.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Ben Fatma orada
Hadi bay bay.
Bay bay.
telefon.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bye bye.